Merhabalar, müzelerde, yapılarda, doğanın farklı unsurlarında ve laboratuvarlarda dersler anlatmaya devam ediyorum. Şimdi bugün Mihrimah Sultan Camisi'nin avlusundayım. Ben hem Üsküdar'ı hem de bu camiyi Sinan Yılmaz Hocam rehberliğinde iki kez gezmiştim. Çocuklarla ilgili burada çok fazla etkinlik yapılabilir ve onlar buraya bir şekilde getirilebilir, gösterilebilir ama ben özellikle iki tane şey üzerinde, nokta üzerinde durmak istiyorum. Bir tanesi Kaptan-ı Derya Sinan Paşa'nın hemen benim karşımda yer alan türbesi, bir tanesi de arkamda yer alan Osman Bey'in kabridir. Bunların ikisinin üzerinde durmak istiyorum. Çünkü ikisinin de bir sembol olarak bize iletmek istediği mesajı var. Rüstem Paşa'nın kardeşidir Kaptanı Derya Sinan Paşa. Şimdi Sinan Paşa'nın ölümünden sonra mezarın üzerinde şu yazar: Daldı rahmet denizine kaptan. Bakın bir edebi eser gibidir. Çünkü hem dünyadaki mesleğini hatırlatmaktadır hem de onun asıl hani hayatının rahmet denizi olarak adlandırdığımız hayatının diğer hayatı olduğunu bize göstermektedir. Rüstem Paşa'nın Mihrimah Sultan'dan önceki evliliğinden olan oğlu Osman Bey'in mezarı da arkamdadır. Onun da üzerinde bir kabartma vardır. Hançer şeklinde bir kabartma vardır. Bu da bize şunun mesajını verir. Demek ki Osman Bey normal bir şekilde ölmemiştir. Yani büyük bir ihtimalle öldürülmüştür anlamını vermektedir. Bu anlamda önemli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi insanın ömrü sınırlı olduğu için ve insan aslında anlam üzerinde hareket ettiği için biz sanat eserleriyle, yapılarla, mimari yapılarla bir şekilde aslında yani sanatın farklı formlarıyla ölümsüzlüğü düşünürüz ve bunun üzerine eserler inşa ederiz. Yani aslında bize gelen oradaki bir dizedir, bize gelen buradaki bir hançerdir veya başka bir yapıdır. Bununla ilgili sanatta şeyler var mıdır? Yani ölümün kullanıldığı temalar var mıdır veya yapılar var mıdır dersek tabii ki vardır. Mesela bunlardan bir tanesi Galata Kulesi'dir. Şimdi Galata Kulesi'ne baktığımız zaman bana mesela Ümit Yaşar Oğuzcan'ı hatırlatır. Çünkü oğlunu kaybettikten sonra, oğlu intihar ettikten sonra orada bir şiir yazmıştır. Beni kör kuyularda merdivensiz bıraktın. Şimdi bu aslında ilk duyduğunuz zaman büyük bir ihtimalle kadın erkek ilişkisini hatırlatmaktadır ama değil. Ümit Yaşar Oğuzcan'ın oğluna karşı duyduğu o sevgi ve büyük üzüntü, onun ölümünden dolayı duyduğu derin üzüntüyü yansıttığı edebi eserlerden bir tanesidir. Ölümün başka kullanıldığı isimlerden bir tanesi, tema olarak kullanıldığı isimlerden bir tanesi de Recaizade'nin eserleridir. Şimdi Recaizade Mahmut Ekrem'e baktığımız zaman öncelikle kızını kaybetmiştir. Piraye'yi doğduğu zaman kaybetmiştir. Doğar doğmaz kaybetmiştir ama Necat'ı tabii ki ileriki yaşlarında kaybetmiştir. Her ikisine de yazmış olduğu şiirler vardır. Ama ben özellikle Ah Necat şiirini vermek istiyorum. Ah Necat şiirine baktığımız zaman şiir şöyle başlar. Der ki, yalnız mısın o karanlık yuvada, yok mu seni bir kayırır bir bekler der. Tabii ki insan bu soruyu sormaz. Yani mezarlıkta olan bir yakını için yalnız mısın o karanlık yuvada diye sormaz. Ama oğlunun ölümünden sonra duyduğu o üzüntü, onu yalnız bırakmama hissi ona bunu yazdırır. Ama daha sonra da ilginç olan bir şeyle daha bağdaştıracağım. Der ki ya sen oraya, ya sen gel ya da beni oraya çek, gözüm nuru oğulcuğum Necat'ım der. Ve ikisinin de şu anda Mezarlarının yan yana olduğunu söyleyebiliriz. Aynı kabristan içerisinde yer almaktadırlar ve dip dibedirler. Demek ki buradan şunu görüyoruz. Yani o ikisinin yan yana olması, bu dizelerle bize hitap etmeleri aslında sınırlı yaşamları içerisinde o tarih silsilesinde anlamın devamını sağlayacak şeylerden bir tanesidir. Peki Recaizade'nin Ümit Yaşar Oğuzcan'ın dışında yok mudur? Mesela ben bir filmden örnek verebilirim. O da Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi. Şimdi insanlar genellikle film izlerken veya hikaye okurken ana fikre, yani verilmek istenen mesaja eserin sonunda ulaşırlar. Ama bence Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi öyle bir eser değildir. Yani insanlar şunu zannedebilirler. Yaşamının ileriki yaşlarından çocukluğuna doğru devam eden bir serüveni, bir kurguyu takip ettiklerini düşünebilirler. Ama bizim takip ettiğimiz şey o kurgu değildir. Biz aslında filmin başında bir saat ustası görürüz. Saat ustası şunu yapar. İşte evladını kaybetmiştir ve üzüntüyle kentin meydanına asılacak olan bir saati yapmaktadır. Kent meydanına saat asıldığı zaman saatin ters işlediğini görürüz. Aslında bu yaşam, insanın hayatı, doğum ve ölümle ilgili bizi düşünmeye yönlendirecek olan eserlerden bir tanesidir. O anlamda önemlidir diyebiliriz. Popüler kültüre baktığımız zaman Aynı Yıldızın Altında kitabını veya filmini verebiliriz. Bu da çocukların izleyebileceği bir şey. Özellikle İtalyan edebiyatında Elena Ferrante'yi verebiliriz. Bunun filmi vardır Belalı Aşkın ama tabii ki İtalyanca, bizde sadece kitabının çevrilmiş şekli vardır. Onu okuyabiliriz. Annesinin kaybından sonra sözcüklerle bu arayışı bize anlatan bir eserin içerisinde yolculuk yaptığımızı söyleyebiliriz. Şimdi My Girl filmini özellikle çocuklar için öneriyorum ama ebeveynlerin de izlemesi gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü arka planda o fon olarak ölüm sürekli var. Yani sadece bir yerde geçmiyor ölüm. Öncelikle ebeveynler izlerlerse, çocuklara uygun olup olmadığına bakarlarsa bunu gerçekleştirebilirler. Bir de şunu genellikle tabii çocuklar için yapılan etkinlikleri çok başta veriyorum. Bu defa başta vermedim. Bu defa sona bıraktım. Çocuklar için minimal hikaye yazma çalışması yaptırabiliriz. Şimdi bu çok basit bir etkinlik gibi görünebilir. Bir cümlelik minimal hikaye yazma çalışması ama bakın tarih olarak ve kültür olarak çok güçlü anlatımların içerisinden geçmişiz. Ebced'den bahsediyoruz, işte mezarlığın veya türbenin üzerindeki çok güçlü bir cümleden bahsediyoruz. Daldı rahmet denizine kaptan diyoruz. Şimdi bu kadar güçlü bir cümleyi yazmış olan bir neslin veya ortaya çıkarmış olan bir neslin derinliği ve edebi veya işte sanatsal görüşü veya düşüncesiyle, o bilinciyle bizim yetiştirdiğimiz nesillerin de örtüşmesi gerekir. O anlamda minimal hikayeler yazdırabiliriz. Mesela sınırlar koyarız. Bir kutunun içerisine işte deriz ki mesela 10 işte sözcükten az olmayacak veya işte soru sorulmayacak, içerisinde şu harf geçmeyecek gibi kurallar koyarız ve çocuklar bunları seçtikten sonra o kurallara uygun olan minimal cümleler yazarlar. Ne olursa olsun derinlik ve sanat bakımından ve anlam ve anlatım bakımından kendilerini güçlendirebilecekleri bir etkinliğin içerisinde yer almış olurlar. Şimdi burada bugün din okuryazarlığını, kültür okuryazarlığını, sembol okuryazarlığını, tarih okuryazarlığını gördük. Bunun dışında Ümit Yaşar Oğuzcan'dan bahsettik. Recaizade Mahmut Ekrem'den bahsettik. Kaptan Derya Sinan Paşa'dan bahsettik. Osman Bey'den hemen bahsettik. Elena Ferrante'den bahsettik. My Girl filminden bahsettik. Çocuklar için bir eser verdik. Bunların hepsi önemlidir. Ama şunu unutmayalım. Hayat, ölüm ve insanla ilgili olan her şey bir şekilde kullanılmaktadır. Bakın bir markanın aslında bir amblemin üzerinde bile yaşamla ve ölümle ilgili bir mesaj alabilirsiniz. Mesela Rolls Royce'a bakıyoruz. Şimdi normalde zenginliğin ve ihtişamın karşılığı gibi görünür ama uçan kadın bunu ifade etmez. Oradaki anlama baktığımız zaman aslında Lord'un yasak aşkının ve aslında ölümsüz aşkının bir yansıması olduğunu görürüz. Çünkü daha sonradan işte bir deniz kazası vasıtasıyla o yasak aşkını kaybedecektir ama işte yüzyıllara o ikonik olarak bizim gördüğümüz amblemin yüzyıllara belki yayılmasının altındaki anlamı bu şekilde keşfedebileceğiz. Yani aslında yaşamla, ölümle ilgili birçok eser üretilmektedir. Daha doğrusu insanın ölümle ilgili vermiş olduğu eserler bile aslında bir şekilde yaşamla ilgilidir ve anlamla ilgilidir. O anlamı devam ettirmekle ilgili olan bir kaygı olduğunu bunun söyleyebiliriz. Bu anlamda önemli yerlerden bir tanesindeydik ve önemli bir etkinlik verdiğimizi düşünüyorum.